Lastik Jant AVM'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizler için Pirelli SnowControl Serie 3 modelinin teknik incelemesini, test sonuçlarını, lastik hakkında yapılan yorumları ve bu lastik hakkında kendi görüşlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu nasıl lastik? Başlıyor. Evet arkadaşlar, Pirelli SnowControl Serie 3 modeli bir kış lastiğidir. Bu model sürücülere karlı zeminlerde harika çekiş gücü ve üstün frenleme kabiliyeti sunmaktadır. Şehir içi kullanıma uygun, dengeli sürüş sağlayan SnowControl modeli otomobil sınıfında yer alan araçlar için üretilmiştir. Optimize edilmiş desen tasarımı ve yönlü bir lastik oluşu lastiğin yolu tam anlamıyla kavramasını sağlamaktadır. Üretimde IBS teknolojisi kullanılmıştır. Bu teknik sayesinde engebeli bozuk yollarda kesintisiz ve konforlu sürüş sağlamaktadır. Sırt tasarımda bulunan aşınma göstergesi ile kullanıcılar lastiğin kullanım ömrünü kolayca kontrol edebilmektedir. Sırt kısmında bulunan tuğla desenli kanallar karlı zeminlerde çekiş gücünü arttırırken kuru zeminlerde de mükemmel denge ve direksiyon hakimiyeti sağlamaktadır. Pirelli SnowControl modeli otomobil sınıfında yer alan araçlar için üretilmiştir. 14 inçten başlar 17 inçe kadar farklı lastik ebatlarına sahiptir. Bazı ebatlarda run flat özelliği de bulunmaktadır arkadaşlar. Ayrıca Audi, Aston Martin, BMW, Mercedes, Volkswagen, Volvo gibi önemli araçların orijinal ekipman lastiği olarak ön plana çıkmaktadır. Dünyaca ünlü Alman dergisi Autobild tarafından 2015 yılında gerçekleştirilen test sonuçlarında 185-60 R15 ebatlarında Pirelli SnowControl Serie 3 modeli ikinci seçilmiştir. Pirelli SnowControl modelinin fiyat aralığı bugün itibariyle 185-65 R15 ebatlarında 440 ile 480 TL arasında, 195-65 R15 ebatında ise 450 TL ile 520 TL arasında, 205-55 R16 ebatında ise 620 TL ile 720 TL arasında fiyat değişikliği göstermektedir. Şimdi Pirelli SnowControl modelinin teknik özelliklerini ve etiket değerlerine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, etiket değerlerine geçmeden önce size Pirelli hakkında biraz küçük bilgi vermek istiyorum. Lastiğimiz yerli malı.
Türkiye'de üretiliyor, Kocaeli'de üretiliyor. Değerli arkadaşlar, bilenler vardır. Ben bilmeyenler için konuşuyorum. Pirelli 1960 yıllarda kurulan Türkiye'mizde, ülkemizde ilk lastik fabrikasıdır. Türk yollarına göre, Türkiye'nin coğrafi yapısına göre üretilmektedir ve oldukça kullanışlı bir lastik diyebilirim. Şimdi arkadaşlar isterseniz lastiğimizin etiket değerlerine bakalım. Lastiğimiz arkadaşlar ebadımız 205 55 R16 ebatlarında T grubu bir lastik. Lastiğimizin yakıt tasarrufu D, ıslak zeminde yol tutuşunun C ve gürültü seviyesi 72 desibel olarak belirlenmiştir. Şimdi lastik hakkında internet sayfasında yapılan yorumlara hep beraber bakalım. Ben notlarımı daha önce burada almıştım. Kağıda yazdım arkadaşlar. Kağıttan okuyacağım size. Tabii gözlüğümü takmak istiyorum önce. Gökhan adlı kullanıcı hem yağmurlu hem kuru havalarda yol tutuşu mükemmel demiş. Arabayı kullanırken kendinizi gerçekten güvende hissediyorsunuz demiş. Aydın adlı kullanıcı ise Pirelli çocukluğumuzun lastiği. Ben de yıllardır kullanıyorum. Pirelli'yi çokça memnunum demiş. Murat adlı kullanıcı ise geçtiğimiz kış sipariş vermiştim. Memnun kaldım. Islak zeminde yol tutuşu gayet iyi. Fiyat performansı ürünü, yani fiyatının karşılığı demiş diye yorumda bulunmuş. Evet arkadaşlar, Pirelli SnowControl modeli hakkında yapılan yorumlar bu şekildeydi. Şimdi gelelim arkadaşlar en güzel tarafına. Lastiğimizi değerlendireceğiz. Lastiğimizin hakkında gelen yorumlar, teknik bilgiler, etiket değerleri ve benim kendi görüşlerim, tecrübelerim, yaptığım değerlendirmede benim bu lastik hakkında notum çok iyi diyebilirim arkadaşlar. Pirelli SnowControl Serie 3 hakkında sizin de görüş ve tavsiyeleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolar için sayfayı beğenip takipte kalmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ülkemizde ve dünyada hava sıcaklıkları aniden yükselebiliyor. Hatta kış ayının ortasında, yani Ocak'ta, Şubat'ta, Aralık ayında 20-25 dereceleri bile gördük. Kış lastikleri yüksek sıcaklıklarda kaydırır. Amana dikkat. Evet arkadaşlar, herkese güvenli sürüşler diliyorum. Hoşçakalın.